Yepyeni bir meslek lisesinin kapılarını sizlerle birlikte açıyoruz.
Ülkemiz, bölgemiz adına mesleki eleman yetiştirecek olan okulumuzun temelini atmanın onur ve gururunu yaşamaktayız.
Günümüzde baş döndürücü bir hızla gelişen teknoloji, bilgi ve iletişim sistemlerine olan ihtiyacın artması, mesleki eğitimi her zamankinden daha önemli bir hale getirmiş bulunmaktadır. Tüm sanayiciler nitelikli insan ihtiyacına ihtiyaç duymakta ve her geçen gün nitelikli insan ihtiyacı, ara eleman ihtiyacı artmaktadır. Temelini atacağımız AYFAR Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ilçemizde yaşayan çocuklarımızın, gençlerimizin meslek edinmeleri, iş yerlerinin ihtiyaç duyduğu ara elemanın yetişmesi bakımından da son derece önemli ve kıymetlidir. Kaliteli bir mesleki eğitim ülkemizin kalkınmasına da Türk ve Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaşmasına da şüphesiz büyük katkılar sunacaktır.
Biz hem merkezi idare hem yerel idare olarak ilçemizde hayırseverlerimizle birlikte Silivri'de eğitim düzeyinin en yükseklere taşınması anlamında gayretle, işbirliğiyle, el birliğiyle çalışıyoruz.
İşte burada belediyelerimizin öncülüğünde hayırseverlerle birlikte yeni okullar gündeme gelebiliyor. Bugün hem bir okul yaparak gençlerimizin eğitim alması anlamında bir kolaylık sağlanıyor. Ama daha da önemlisi bu okul meslek lisesi. Aranan elemanın iş gücüne katılmasıyla ilgili çok önemli bir görevi inşallah yerine getirecek.
AYFAR Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Silivri'mize hayırlı uğurlu olsun.